Arkadaşlar ben size şunu söylemeyi unutmuşum. Şimdi ben e, X X X Eslem X X'i tanıyorsunuz. Onunla birlikte e, ona çekilişi kazandığı için verdim petini. Sonra e, onunla birlikte yani çekilişi kazanan ile birlikte eğlence yapmayı düşünmüştüm ben e, öbür videoyu çektiğimde. Ama maalesef ki bunu size söylemeyi unutmuşum. Şimdi e, onunla birlikte şey yapacağız. Monster Lab'de şey yapacağız, eğleneceğiz. Monster Lab'de mi bilmiyorum. Çünkü yok hiçbir yerde. Arıyorum, arıyorum, yok. Aa, belki çıkmış da olabilir. Bakalım neredeymiş. Canavar laboratuvarını istedi. Biz de oraya girdik. Tamam hadi. Eğlenceli olacak. Kıyafetlerimizi de aynı yaptık. Onun istediği gibi yapmak istedik. Yani ben istedim. Eğer hoşuna gitmediyse özür dilerim. Tamam. Aa, bir tane buldum.
Eslem X X S X e, Eslem X X'i oynarken gördüm. Yani videoyu bitirince azıcık oynadık. Sonra ben çıkıp bir şeye baktım ama hala onun yanındaymışım. Evet öyle. Sonra işte öyle. Onu takip edelim bakalım. Video oyunu eğlenceli olacak. Ay, şu değişik yaratık beni takip ediyor. <laughs> Tamam, bakalım. <clears throat> Evet, başardık. Orada mikrofonumu kapattım çünkü yani orada bir şey demiyordu. Bakalım arkadaşlarımızı kabul etmiş mi diğer kişiler? İsimsiz kabul etmemiş. Sare de kabul etmemiş. Missus kaldı. Eğlenceli olacak.
Eslem Y T ile oyun oynamak çok <laughs> eğlenceliymiş. Buranı gördüm. Acaba öbür çekilişi kazanan kişilerle oyun oynasam onlarla da eğlenecek, eğlenecek mi? Muhtemelen eğlenirim. Çünkü oyun. Evet. Burada yokmuş. Tamam, bunu alalım, koyalım. Aa, Eslem bir tane buldu. Şu an Eslem ile ben devam ettiriyoruz. Bulalım bakalım. İnşallah bulabiliriz. Yani ne diyebilirim ki? Woohoo. En son Halloween güncellemesine gelmiş sanırım. Ama ben Halloween güncellemesinde video çekmiyordum. Yok, çekiyor. Yok, o zaman bir ara vermiştim. Aslında çekmemiştim yani. Şuraya saklanalım. Evet, bir kişi bombayı buldu. Ay. Onun oradaymış ya o. Ben de oradan fırsat arıyorum geçmek için. Allah Allah. Gidem, gelemezsin. Beni yakalayamazsın. Kırmızı ışık yandığına göre benim burada kalmam lazım. Zaten diğer kitabı ben hiç göremiyorum. Gördüğünüz gibi bende hiçbir şey gözükmüyor ve Eslem almış.
Haydi Eslem. Ha. Başarabilirsin. Evet, bakalım. Allah. Ne almadım olmaz. Aha, nasıl da kaçtım ama. Tüh be. Aa, sadece bir kişi kalmış. Bakın herkes ölmüş. Tüh be. Gitti. Neyse. Haydi bakalım. Evet. Acaba Eslem nerede? Ha, hala oyunda mı? Neyse, onu bekleyebilirim. <clears throat> Sizin için sabah uyandım. Video çekiyorum. Ama siz benim kanalıma abone olup like atmıyorsunuz videolarıma. Lütfen. Abone olun. Sizin için çalışıyorum ben burada. Acaba ne olsa? Ben şu evi çok istiyorum. Mahalle evini. Çok güzel değil mi? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eslem X X X Eslem X X gelmediği için maalesef çekemedim. Ve o benim verdiğim pe-, pe-, binek pembe makalı adını şey koymuş, Alice T V. Ben de onun verdiği Dalmaçyalı'nın adını X X Eslem X X koydum. Tamam. Görüşürüz. Öptüm.